Bugün senin için birbirinden zorlu beş kapı bulmacası hazırladık. Tek seçim hakkının olduğu kapı bulmacalarını çözerken beynin biraz yanabilir. Ama eminiz ki sen hayatta kalmayı başaracak ve en sondaki sorumuzda doğru kapıyı seçerek bir küp altını kazanacaksın. Hazır olduğuna göre hadi beyin yakan kapı bulmacalarına hemen geçelim. Arkadaşlarınla birlikte Afrika'ya tatile gittiniz ve bir gün çölde safari yapmaya karar verdiniz. Her biriniz farklı A T V motorlarına binip çölde safariye çıktınız. Ancak bir süre sonra arkana baktığında kimsenin olmadığını ve çölün ortasında tek başına kaldığını fark ettin. Bağırsan bile kimse seni duymuyor ve işin kötüsü motorun benzini bitmek üzere. Neyse ki çölün tam ortasında bir kaleye denk geldin. Karanlık çökmüş ve kale son derece korkunç gözükmekte. Ama yine de soğuk çölde dışarıda kalacağına kaleye birileri var mı diye girdin ve aniden kapı üzerine kapandı. İçerisi zifiri karanlık ve elektrik olmadığı için de ışıkları yakamıyorsun. Camlardan sızan ay ışığıyla karşında üç kapı olduğunu fark ediyorsun ve her bir kapının üzerinde de bir şeyler yazmakta. İlk kapının ardında boğularak öleceksin, ikinci kapının üzerinde elektrikli sandalyede öleceksin ve son kapının üzerinde ise makineli tüfekle öleceksin yazmakta. Peki ama sen bu üç kapıdan hangisini seçersen ölümden kaçabilirsin. Tüm kapılar her ne kadar ölümle sonuçlansa da sadece bir kapıdan kılınıza bile zarar gelmeden kaçabilirsiniz. Bunun için ardında elektrikli sandalye olan kapıyı seçmelisiniz. Çünkü hatırlarsanız kalede elektrikler kesikti. Çölden kurtuldunuz ama bu sefer de otelinizde mahsur kaldınız. Merdiveni olmayan yirmi beş katlı otelin en üst katında kaldınız ve önünüzdeki dört asansörden birini kullanmanız gerekmekte. İlk asansör zehirli örümceklerle dolu ve tek bir ısırıkları bile sizi saniyeler içerisinde öldürebilir. İkinci asansörde ise herhangi bir kabin yok, bunun yerine uçsuz bucaksız bir derinlik var. Üçüncü asansör ise zehirli bir sıvıyla dolu. Dördüncü asansörde ise vahşi bir kaplan bulunmakta. Görünüşe göre burada da şansınız pek yaver gitmiyor. Ama eminiz sizler verdiğimiz süre içerisinde bir yolunu bulup buradan kurtulabilirsiniz. Sizce en güvenli asansör hangisi? Size verdiğimiz süre başladı.
En güvenli asansör üçüncü asansördür. Çünkü kapı açılır açılmaz tüm zehirli sıvı dışarıya akacaktır. Tek yapmanız gereken bu ölümcül sıvının teninize değmesini engellemek. Daha sonra asansöre binip güvenli bir şekilde aşağıya inebilirsiniz. Şanssızlık bir türlü yakanı bırakmıyor. Uyandığında kendini hiçbir yiyecek ve içeceğin olmadığı bir odada esir alınmış olarak buldun. Odanın içerisinde üzerinde bazı sembollerin olduğu üç kapı bulunmakta. İlk kapının üzerinde M harfi, ikinci kapının üzerinde ok işareti ve son kapının üzerinde ise kalp işareti bulunmakta. Bir süre sonra bir ses duyuyorsun ve bu sesse sadece seni dördüncü kapının kurtaracağını söylemekte. Ama odada sadece üç kapı bulunmakta. Peki ama sizce odanın içerisindeki dördüncü kapı nerede? Odanın içerisindeki dördüncü kapı aslında ikinci kapıdır. Çünkü kapıların üzerlerindeki semboller bir, dört ve iki rakamlarının yansımalarıyla yazılmış haldedir. Buradan da dördüncü kapıyı bulup özgürlüğüne kavuşmalısın. Şimdi ise çok yakın bir arkadaşınla akşam korku evinde yapılacak olan bir partiye gittin. Ancak bölgeyi çok iyi bilmediğiniz için yanlış bir korku evine girdiniz ve eve girdiğiniz an kapı arkanızdan kilitlendi. Arkadaşın ve sen tuzağa düşürüldüğünüzü anladınız ve arkadaşın panikle ağlamaya başladı. Sen arkadaşını sakinleştirmeye çalışırken bir ses duydunuz ve ses size şunları söyledi. Karşınızda dört kapı var ve bu odadan kurtulma şansınız ardında birbirinden ölümcül tehlikelerin olduğu bu dört odaya bağlı. Ayrıca odada bir silah ve tek bir altın mermi de bulunmakta. Bu altın mermiyle kapıların arkasında bulunan hayvanları öldürme şansınız var. İlk olarak birinci kapının ardında boyu on metreyi bulan bir ateş, ikinci kapının ardında kapıdan içeriye giren herkesi anında öldürecek iki ejderha, üçüncü kapının ardında bir aslan ve kurt, son kapının ardında ise bir havuz ve içerisinde iki köpek balığı bulunmakta. Peki sen bu kapılardan hangisini seçersen odadan güvenli bir şekilde kurtulabilirsin. Doğru ve en güvenli kapı üçüncü kapı, yani içerisinde aslan ve kurdun bulunduğu kapıdır. Çünkü aslan ve kurt aynı yerde kalamazlar. Aslan çoktan kurdu öldürmüştür. Sen ve arkadaşın da silahtaki tek mermiyle aslanı öldürüp odadan güvenli bir şekilde kurtulabilirsiniz.
Tebrikler, son soruya kadar doğru kapıları seçerek geldiniz ve hayatta kalmayı başardınız. Şimdi ise karşınızda sadece iki kapı bulunmakta. Birinin ardında çok tehlikeli ve aç bir aslan, diğerinin ardında ise bir küp altın bulunmakta. Kapıları iki muhafız bekliyor ve sizin yalnızca bir soru sorma hakkınız bulunmakta. Muhafızlardan biri hep doğruyu söylerken biri hep yalan söylemekte. Peki siz altını bulmak için nasıl bir soru sormalısınız? Ardında küp altının bulunduğu doğru kapıyı bulmak için muhafızlardan birine altını sorsam diğer muhafız ne derdi diye sormanız gerekli. Daha sonra ise muhafızın söylediği kapının tam tersini seçer ve altına kavuşursunuz. Oksijen tüpüyle bir havuzun içerisinde dalış yapıyorsun fakat bir süre sonra oksijenin azaldı ve sen de sudan çıkmaya karar verdin. Fakat bir anda havuzun çıkış kapısı kapandı. Oksijen tüpündeki hava yavaş yavaş bitiyor ve artık dayanma gücün neredeyse yok. Tam bu anda karşında üç kapı belirdi. Bu kapılardan biri belki hayatını kurtarabilir. İlk kapının ardında köpek balıkları, ikinci kapının ardında zehirli bir gaz ve son kapının ardında ölümcül bir kapan var. Peki sen hayatta kalmak için bu üç kapıdan hangisini seçersin? İkinci kapı, yani ardında zehirli gazın olduğu kapıyı seçmelisin. Çünkü oksijen masken olduğu için zehirli gazı soluyamaz ve kurtulursun. Geldik son soruya. Şimdi ise işlemediğin bir suçtan dolayı yargılanıyorsun. Fakat çıktığın mahkeme alışık olduklarımızdan biraz farklı. Hakim kurtulman için karşına dört tane tank çıkardı. Bu tankların içinde birbirinden ölümcül tehlikeler seni beklemekte. Yapman gereken şey ise en güvenli olanı bulup seçmek. Sonrasında özgürlüğüne kavuşuyorsun. İlk tankın içi ölümcül bir asitle dolu. İkinci tankın içinde kana susamış seri katiller bulunmakta. Üçüncü tankın içinde de dev bir alev var. Son tankın içinde ise altı aydır hiçbir şey yememiş hırçın köpek balıkları bulunmakta. Peki sen hayatta kalmak için bu dört tanktan hangisini seçersin?
Hayatta kalmanı sağlayacak tek tank dört numaralı tanktır. Çünkü altı aydır aç olan köpek balıkları şimdiye kadar ölmüşlerdir. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.